Fit Yemek'ten merhaba arkadaşlar, ben Emre. Şimdi sizlere güzel bir tatlı tarifi vereceğim arkadaşlar. Buna pasta da diyebiliriz, kek de diyebiliriz. Kek pasta karışımı bir şey olacak yani. Şekersiz olacak, çok güzel olacak, fit olacak, düşük kalorili olacak, pro içinde protein olacak. Her yönden bizim diyetimizi, beslenmemizi destekleyecek. Aynı zamanda da bu tatlı krizlerimizi bastıracak güzel bir tarif olacak arkadaşlar. Burhan Böler isimli takipçime buradan teşekkür ediyorum bana tarifi yolladığı için. Hemen başlayalım.
üç tane muzumuz var arkadaşlar. Bu muzları biraz sonra kaba koyacağız. Ancak koymadan önce iyice eziyoruz bunları. Bu biraz sonra işimizi gerçekten çok kolaylaştıracak. Muzları bir kabın içine koyuyoruz ve bunu bir çatal yardımıyla iyice eziyoruz arkadaşlar. Ne kadar iyi ezerseniz o kadar güzel olur pastanız. İyice püre haline getirecek şekilde bunu eziyoruz. Sıra geldi yumurtalara. Ben dört yumurta kullandım arkadaşlar. Yumurtaları da bu karışımın içine katıyoruz. Ardından bunu iyice karıştırıyoruz. Homojen hale gelene kadar karıştırın. Yine ne kadar iyi karıştırırsanız o kadar iyi sonuç alırsınız. Sıra geldi kabımıza. Bir fırın kabı kullanacağız arkadaşlar. Burada değişik şekillerde kek kalıpları da kullanabilirsiniz, kek kapları da. Buna çok az yağ damlatıyoruz ve bunu bir peçete yardımıyla her yerine yayıyoruz. E, piştikten sonra kekimizi çıkarmak kolay olsun diye yapıyoruz bunu. Ardından ben donmuş vişne kullandım arkadaşlar. Bunu yerine böğürtlen kullanabilirsiniz, çilek kullanabilirsiniz. E, farklı sevdiğiniz meyveleri de bu şekilde kullanabilirsiniz. Kabın en altına bunları koyuyoruz öncelikle. Ve üzerine yumurta ve muz karışımımızı döküyoruz ardından. Bu karışımı iki yüz dereceye önceden ısıtılmış fırına koyup on iki dakika pişireceğiz arkadaşlar. Fırının sıcak olmasına dikkat edin, burada ısıttıktan sonra ekleyeceğiz. Yani koyup da ayarlamayın, ısıttıktan sonra ekleyin. Ve kekimizi fırından çıkardıktan sonra ters çevirerek bir tabağın üzerine çıkarıyoruz. Zaten kendi kalıp halinde çıkıyor. Oldukça yumuşak, güzel kıvamlı. Kek pasta arası güzel bir tatlı yapmış oluyoruz arkadaşlar. Afiyet olsun.
Pastamız veya kekimiz her ne diyorsanız hazır arkadaşlar. Oldukça güzel görünüyor. Şimdi ben sizin için bunun bir tadına bakacağım. Ben zaten muza bayılıyorum. İçindeki bu vişne de böyle güzel ekşimsi bir tat vermiş. Gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Böyle hafiften kek gibi bir kıvamı var pastadan daha çok. Ancak oldukça lezzetli ve tatlı krizlerinizin çözümü olabilecek bir tarif arkadaşlar. Yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Bu tarifte bu kadar arkadaşlar. Kanalı beğendiyseniz, tarifleri beğendiyseniz ve bu tarz tariflerden daha çok görmek istiyorum diyorsanız hemen şuradaki abone yazısına tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Aynı zamanda ne tür tarifler istediğinizde aşağı yorum kısmında yazabilirsiniz. Tatlı tarifi mi, yemek tarifi mi vesaire vesaire ne, ne geliyorsa aklınıza yazabilirsiniz. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.